Selam İremciğim, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, teşekkürler.
Hoş bulduk, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ece, nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Senden bir şey rica edecektim. Bana son 2 yılın satışları ile ilgili müşteri profil grafikleri lazım. Ayarlayabilir misin?
Tabii ki ayarlarım.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ece, neden terzanede benim verdiğim iş yapılmıyor? Ece Hanım durdurdu dediler, neden?
Evet, ben durdurdum.
Sebep? Yani ben işleri hızlandırmaya çalışıyorum, siz durduruyorsunuz.
Berrin Hanım öyle istedi.
Annem öyle istedi.
Duru'cum ne oluyor? Bu nasıl giriş böyle?
Neden benim tasarımlarımı yapmalarını engelledin?
Engellemedim. Engellemedim. Burası bir iş yeri hayatım. Bir iş planı var, bir iş akışı var. Ona göre düzenleme yaptım sadece, o kadar. Bu.
Yani öncelik benim işim olmadı tabii.
E tabii olmadı. Olmadı yani şirketin koleksiyonuna bu kadar az zaman kalmışken olamadı.
Nedense hep konu benim işim olunca bir şekilde bekliyorum ben anne.
Hayatım sen demedin mi bir heves diye? Senin heveslerini şirketin çıkarlarının önünde tutmamı bekleme. Ben burada kaç kişiyle uğraşıyorum bir düşünsene.
Haklısın. Ben yine yersiz ve zamansız konuşmuş oldum. Özür dilerim.
Bak şimdi ama üzüyorsun beni. Yapma böyle. Ya nasıl şartlarda çalıştığımı sen biliyorsun.
Sen de benim bu iş için ne kadar heveslendiğimi, ne kadar çabaladığımı her şeyi biliyorsun. Ama senin için ne önemi var değil mi? Zaten benim yaptığım hiçbir şeyin senin için bir değeri yok.
Duru'cum yapma demedim ki. Yapacağın sonra... Yapacağın sadece. Selam. Sen burada mıydın? Görmedim.
Toplantı yapacağız dedin ya.
İyi misin sen?
Çok, çok iyi.
İyi.
Selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hiçbir toplantıyı da kaçırmıyorsun bakıyorum.
Ya öyle. Devamsızlıktan kalırım diye çok korkuyorum.
Evet. Herkes burada olduğuna göre artık başlayabiliriz sanırım.
Hazal gelmedi.
Nasıl yani? Her toplantıya Hazal mı gelecek anlamadım.
Biz bu toplantıyı yeni kreasyonun defile ve lansmanı için yapmıyor muyuz? Kim yapacak bu işi?
Pardon, geç kalmadım değil mi?
Hayır hayatım. Biz de seni bekliyorduk.
Evet. Ben bir giriş yapayım madem.
Öncelikle ben bir müsaade istiyorum.
Hangi konuda?
Şimdi ben son 2 yılın müşteri profilini, satış rakamlarını ve yaşlara göre dağılımlarını inceledim. Ve gördüğüm kadarıyla Berrin Aksoy markası yaşlanıyor.
Bir dakika. Daha dün terzanede işe başladın. Bugün istatistikleri mi denetliyorsun?
Evet. Ve gördüğüm kadarıyla gençlerin markaya olan ilgisi günden güne azalmış. Hatta artık ilgilerini hiç çekmiyor diyebiliriz.
Ha. Bunu bir günde mi anladın?
Bir dakika. Siz devam edin Melike Hanım.
Uzatmadan söyleyeyim. Bence Berrin Aksoy markası altında ama Berrin Aksoy'dan farklı, yeni, genç ve dinamik bir marka kurmamız gerekiyor. Bu marka sıra dışı, sade ama iddialı olmalı.
Ne yapmamı istiyorsunuz? Bu saatten sonra yırtık kot mu tasarlayayım, ne yapayım yani?
Hayır, siz değil. Markanın tasarımcısı da genç olmalı. Benim düşündüğüm kişi Duru. Duru bence bu işin altından kalkabilir.
Daha saçma bir fikir duymadım.
Neden anne? Bu fikrin sana nesi saçma geldi? Açıklar mısın? Anne sen bu konuyu böyle geçiştiremezsin. Hayır istemiyorum diyerek kapatabileceğim bir konu değil. Seni burada rahatsız eden şey neydi?
Hayatım, Sen ama şu an arzu edilen şeye çanak tutuyorsun. Yapma böyle. Tartışılacak şey mi bu? Ayrıca Berrin Aksoy markasının bir çizgisi var. Ne yapayım, tarzımı mı değiştireyim?
Hayır, değiştirmeyin. Zaten onu söylemiyorum ben. Benim söylediğim şey yeni, gençlere yönelik bir marka çıkarmak.
Anne vallahi yani sen de bayağı hazırlanmışsın.
Evet kızım, hatta seni de düşündüm. Sen de markanın tanıtım bölümünde görev alırsın. Sonuçta sen de gençsin.
Çok güzel düşünmüşsünüz, harika. Peki bu markanın ismi ne olacak?
Berrin Aksoy markası bugüne kadar hep parıltılı, şaşalı, gösterişli olarak biliyoruz değil mi? O yüzden yeni çıkaracağımız marka bence bunun tam aksi olmalı. Sade, duru ama kendinden emin. Marka için düşündüğüm isim Duru. Sadece Duru.
Evet. Tamam, bu saçmalık bittiyse asıl konumuza geri dönebiliriz değil mi? Hadi.
Anne sen neden bana güvenmiyorsun ya? Neden sen benim bir şeyler yapmamı istemiyorsun? Neden ben her seferinde senin kanatlarının altında olmak zorundayım?
Duru'cum, böyle bir şey yok. Biliyorsun sen de böyle bir şeyin olmadığını. Tamam, biz sonra konuşuruz. Şu an yeri değil.
Bence tam da yeri burası. Neden herkes bana inanırken sen inanmıyorsun diyorum. Söyler misin?
Toplantıyı burada sonlandıralım.
Neden bir anne kızına böyle bir şey yapar ki?
<clears throat> Oldu o zaman. Ben de müsaade isteyeyim.
E ben de.